Arkadaşlar bugün Among Us oynuyoruz. Hadi bakalım. Bir dakika şu kameramı açayım. Ka açıldı mı lan? Bir dakika dur. Çünkü facecam olacak. Bir dakika şöyle, bir dakika şöyle yapayım. Heh, geliyor tamam. Oldu. Şimdi bugün ne yapacağız? Among Us oynayacağız zaten demiştim size. Online olsun. Oo. Neyse tamam oynayalım hadi. İnşallah katil gelir. <clears throat> Bugün biraz hastayım. Yani okula falan gidemedim. Sesim biraz kötü gelebilir. Ay, Discord yok. Discord yok. Ee, public evet. Şimdi <clears throat> bugün bilgisayarda oynamak isterim. Yani yeni aldık bilgisayarı daha. Hangisine girsem bir dakika. Fazla. En fazlası bu buna gerek. Tamam giriyor. He, fullmüş tamam. <clears throat> Ya ben niye ona girdim? altı kişi var. Neyse boş ver. Aga bu da mı böyle oynanıyor? Oğlum tablete mi geçeceğim yine? Bir şey söyleyeyim, tablete geçmem ben. Geçmem ben tablete. Hayır. Ya. Oha üç impostor. Lan yürümüyor bu. Arkadaşlar bu yürümüyor. Birisi var nasıl? Oğlum bilgis ya mobilde oynanıyor bu. Vallahi oğlum. Ya illa illa tablete geçtim. Arkadaşlar tablete geçip geliyorum. Evet arkadaşlar tablete geçtim çünkü bilgisayarda oynanmıyordu. Ben de tablete geçeyim dedim. Lan yavrular miyavlıyor neyse. Ee, ben ölmedim. Hiç. Ee. Bu ya bu hiç yoktu. Bu bu. Vallahi hiç yoktu. Bu bu şeyde yoktu. Bu kesin bu. Kesin kesin bu. Ha, tamam. Oha. <coughs> Al defat işte al ya. <coughs> Play again. Evet şimdi. Bu arada ben neden bu kadar hızlıyım?
Lan buradan yapılmıyor muydu şey? Buradan mı yapılıyor? Ha, artık buradan yapılıyor. Ben rengimin değişmesini istemiyorum. E bu bu. Bu çok iyi. Çok iyi. Aldım. Pantolonu bu olsun. Mükemmel olur. Bu olsun. Yok. Pet yok. Neyse çık hadi. <clears throat> Evet bitti. Karakter hazır. Bir dakika. Heh oldu. Niye hep create oluyorum ben? Neden? Ne diyor lan? Ha. Lan kontrol çok zor. Kesin bu ya. Kesin bu. Kesin bu. Kesin bu. Yok. Öldürüp bulmuş. Bu. Bu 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 kesin bu öldürüp bulmuş. Öldürüp bulmuş. Öldürüp bulmuş. Öldürüp bulmuş. Oğlum bir şey yazamıyorum. Verdim. Heh. Kesin bu. <coughs> Kesin şuradaki. Ya ke lan. Bu oğlum bu. Defa. Kesin defa. Al. Defa dedim işte. Gelme lan. Yok şöyle hadi. Hadi kal. Weapons'a gitmem lazım benim. Dur bir dakika. Weapons, ha Weapons tamam. Burada görev var mı? Yok. Admin. Admin'e gideyim dur bir. Lan. Yürümesi çok zor oğlum haritada. Harita açıkken yürümek çok zor. Bir dakika ben haritayı kapatayım. Ben dedim işte bu diye. Ben dedim. Ben dedim bu. Ben dedim mor diye. Play game. Ya valla. Neden bu kadar mallar ki? Arkadaşlar bu arada birazdan bitireceğim videoyu çünkü yedi dakikada bitiriyorum. Bitiriyorum yani. Çünkü yedi dakika yedi dakika daha fazla olunca yayınlanmıyor. Evet.
Engin nerede lan? Engin nerede? <clears throat> Engin nerede buna? E buymuş. Aa, vent'e girebiliyorum. Oha! Oğlum bu çok iyi. Vent'e girebiliyorum. Vallahi yemin ederim. Evet, çıktık şimdi. En sevdiğim görevlerden bir tanesi bu. Lan. Şimdi bu. Sonra şöyle. Bir dakika, bir dakika. Vent girmem lazım. Dur. Vent. Lan vent giremiyorum. E ne yapıyoruz? Bu ne? Bu ne? Ya kapatmayın, açın. Ya mal mısınız? Açsanıza. Dur dur. Bir dakika, beni bırakır mısınız? Evet şimdi. Şimdi ne yapacağım? Bir dakika. Oldu mu? La, la oğlum ne yapacağım? Ha olmuş. Bak lan beni. Kapıyı kapatmışlar. Ha tamam açıldı. Bak çok yaklaştım. Ya niye kapı, kapıyı kapatıyorlar? Ya vallahi ki ananı. Oh my god. Ya bak bir de öldürüp öldürüp reportluyor. Neyse arkadaşlar sekiz dakika olmuş. Bye.